Günaydın. Bugün uyandım, hazırlandım. Bakın kombinim. Şey yapacağız şimdi. Fotomaratona katılacağız. Böyle bir gün süren bir fotoğrafçılık yarışması. Şey yapıyorsun işte. Mesela 3 tane konu veriyorlar gün içinde. 3 saatte zaman veriyorlar. İşte o fotoğrafları çekmeye çalışıyorsun. O 3 saatlik zamanda. Belirli bir alandasın. Mesela biz şu an İzmir Konak'tayız. Sonra en sonunda gecesinde o çektiğin fotoğrafları siteye yüklüyorsun ve güzel çekenlere ödül var. Bakalım, büyük ihtimal eğlenceli olacak. Ama çok da yorucu oluyormuş. Çünkü 3-3-3 9 saat ayaktasın. Şimdi bunu kayıt yaptırması falan derken 10 saat, 11 saat. Ama genciz, yaparız ya, ne yapalım. Gecemi çok beğendim bugün. Yeni birkaç sabitleyici aldım. Rujumu değiştim. Ve kullanmadığım bir ruj vardı. Niye kullanmıyormuşum, mal mıymışım oldum. Öyle bir de allığı biraz abarttım. Bakın küpelerime. Bunları da yeni aldım. Tam Pinterest vibe veriyor bana. Çok hoşuma gidiyor. Öyle gidiyorum ben. Bay bay.
Çok fazla koşturacağız, haberin olsun.
Oha. Geldik fotomaratona. Şimdi böyle tişört verdiler. Bak. Yaka kartı verdiler. Göster yaka kartını. Tuğçe Akyan 88.
Eren Ekşi 311.
Nasıl 311'sin sen ya? Arda arda aldık. Yani aramızda 200 kişi var. Görüyorsun. Bakalım. Selam. Şimdi ilk konumuzu aldık. İlk konumu söylemiş miyim hatırlamıyorum. Sokak lezzetleri. Ona bir tane Cumhuriyet Çocuklarına döner ayran ücretsizdir yazan şeyi çektim. Arkasında yemek yiyen çocuklar vardı. Yani umarım döneri sokak lezzeti olarak kabul ederler. Ederler dediler ama. Bakalım. Resmi falan da beğendim. Bayağı güzeldi. İkinci konumuz mimari. Şimdi İzmir Alsancak taraflarındayız. Mimari olarak da birkaç tane güzel şey çekebildim. Ticaret binasını çektim Alsancak'taki. Bina bayağı güzeldi. Onu şuraya koyarsam koyarım. Bundan sonraki konumuzu almaya gidiyoruz şimdi. Saat 6. Bakalım o konu hakkında şey dediler. Çok önemli, çok iyi bir konu olacak. Kesinlikle gelin. Merak ettim. Yani sonra 6'dan 9'a kadar da o konunun fotoğrafını çekme süremiz var. Ama sanırım 9'a kadar durmayız. Yorulduk çünkü. Hani o fotoğrafı çekip döneriz. Ve ben artık kahve içmek istiyorum ama şu ikisi jet uçağı izliyor ve gelmiyorlar yani. Burada uçaklar geçti falan, kalp falan çizler jetler. Onu da koyarım vlog, görürsünüz. Bayağı güzeldi. Onların da bir sürü fotoğrafını çektim. Onlar da süperdi yani.
Bayağı da burada 29 Ekim etkinlikleri yapılmış çocuklar için. Kültür Sanat Festivali adı altında. İşte bayağı güzel şeyler vardı. Böyle golf yeri var. Zıp zıplar var böyle işte. Sonra langırt vardı ücretsiz. Yani yüz boyama falan vardı ama bizimkini boyamadılar. Bizim zamanımızda yoktu böyle şeyler. Bir tek yüz boyama vardı. Onun hevesini aldım gerçekten. Hatta şu an kalem alıp belki kendim de boyayabilirim. Yani Eren'in arkadaşı çok istedi. Belki Eren'le biz Uğur Hoca ile kara kedi yaparım. Burak'a da Jack Sparrow. <laughs> Bakalım. O da Halloween'e hani güzel bir şey olur. Şu şeye zıplara çok binmek istedim. Gerçekten onlara çok özendim. Küçükken de biniyordum. Baya yani hevesimi falan aldım ama şu an yine uzun süre sonra görünce canım istedi yani. <laughs> Baya eğlenceli bir şeyler ya. Oradan kaymak, zıplamak falan ben bayılıyordum yani küçükken. Bir de burada hani İzmir'de jet geçti. Bizim Tekirdağ'da tanklar geçiyordu böyle ana caddede. O tankları izliyordum. Bir de benim evim merkezi bir yerdeydi. Çıkıyordum balkona böyle 29 Ekim kutlamalarını izliyordum. Tanklar falan geçiyordu. Aşırı iyiydi. Ama jetlere de bayıldım. Gerçekten jetler ayrı bir dünyaymış. Öyle yani büyüdüğümü hissettim ya. Bir de bunu aldım. Eren aldı bana. Böyle yavru aldı. Beyazı hep vardı. Beyaza yakın yine hep o. Ama biraz daha farklı. Bu yok. Şu hep papatyalı olanlardan vardı. Bir de ışıklı Mickey Mouse tacı var ya. Onlardan da vardı bende ama papatyalı duruyor. Mickey Mouse'u Allah bilir ne oldu. Bir de böyle iple bağlanan var. Her festivalde Tekirdağ Kiraz Festivali'ne giderdik. Yalvarırdım alsınlar diye. Ya aldırırdım. Biraz gereksiz para gibi de geliyor. Onlara öyle geliyordu ama ben yalvara yalvara aldırıyordum valla. <laughs> Alıyorlardı. Çok seviyordum böyle. Bir de önceki festivalde aynısını aldıysam bir sonraki festivalde yine istiyordum. Yani git tak yani. Mesela bunu aldım ama bunu takacak yerim yok. Ama bulacağım. Yani bir böyle belki Halloween'de tanrıça falan yaparım. Halloween'de katılmayı düşünmüyordum ama o yüz boyama şeyi olunca katılasım geldi. Yani ay çok boş konuştum. Şimdi saat 6'yı 5 falan geçiyor. Bizim yeni konumuzu verdiler. Ama şu ikisi var ya, şu ikisi turuncu tişörtlüler. Bunlar hala alandan ayrılamadı. Yani öyle. Birazdan gideriz. Size orada gösteririm yeni konuyu. Bay bay. Kalp çizdiler. <laughs> Oha.
Benim kalemle çizdiğimden iyi çizdiler.